Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yan hesaptan şöyle oyna diyoruz. Canlı etkinlikler dedik. Görev modu diyoruz ve günlük görevimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım inşallah bu arada yani yan hesaptan güzel bir şey gelir. Ana hesaptan maalesef gelmedi. Şöyle hızlı bir şekilde beceri oyunumuza girelim. Hadi bakayım hocam. İlk beceri oyunumuz yani ana hesapta üçgendi. Üçgen paslaşmaydı. Aynen öyle, paslaşma üçgeniymiş bu arada. Yani bu arada yan hesap diyoruz ama yan hesap ana hesabı yani aynı genler neredeyse de geçecek yani. Yan hesap ana hesabı. Yani bir nevi ana hesap olacak derken yanlış yaptık bu arada. Bir anda da aldık, yanlış yaptık. Neyse şöyle bir hızlı bir şekilde yapalım tekrardan. Yani basit oyunu maalesef yanlış yaptık. Hızlı şekilde tekrardan deneyelim. Şöyle tekrar pasımızı verelim. E, son pas büyük ihtimalle aynen öyle. İkinci beceri oyunumuza geçelim. Bir anda daldık abi. Gerçekten bir anda dalınca maalesef yanlış pas verdik. Neyse sıkıntı yok. Bakalım ikinci beceri oyunumuzda ne gelecek bu arada? Merak ediyorum. Büyük ihtimalle aynı gelecektir ya. Aynen birebir kaleci geldi. Şöyle Rafinha ile bir vuralım. Abi ya Rafinha'nın yüz on iki yani genlisi bile bayağı iyi bu arada. Gerçekten. Ve aynen öyle hocam. Bunu da bitirdik. Final maçına geçip abi şeyi bitirelim. Görev modunu. Bakalım inşallah şansımız yüksek yani genli oyuncular gelir de yani satarız. Güzel bir oyuncular da alabiliriz diyelim. Hadi bakayım hocam. Şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Kadromuzu da gösteremedik bu arada maalesef. Şöyle attık pasımızı. Haydi Forlan. Bu arada Forlan'ın power shot'ı bayağı iyi. Yani eğer olan arkadaşlar varsa power shot deneyebilirler. Şöyle arkadaşlar aslında bir nevi de biraz öğretici de olsun. Şöyle power shot'ı, plaseyi, aşıttırmayı gösterebiliriz diyelim inşallah. Şöyle Bellingham arkadaşlar şöyle yani elimizde şut şeyinde şimdi göstereceğim birazdan. Top gelsin bize. Yani orta sahadan da power shot göstermeyeyim de. Yani şu an gösterdim biraz hani biraz önce. Şöyle alalım bir topu eğer alabilirsek. Aynen öyle hocam. Aldık. Şöyle pasımızı attık. Ah be Bellingham. Haydi abi. Haydi Hakan. Arkadaşlar şuta şöyle sağa doğru çekeceğiz abi. Ah be, gol atıyorduk bu arada. Bu şekilde arkadaşlar power shot. Yani ilk başlarda oynarken ben de bayağı zorlandım ama öğrenince de hep yani power shot'la atıyorsunuz şutu. Şöyle Envaneri ile atalım diyecektim ama Courtois yine kurtardı.
Bir de plase deneriz şimdi birazdan. Nwaneri ile ya da Rafinha ile. Rafinha'nın tersine gelir ama şu topu alabilir miyim artık derken kaptırdık. Geri aldık. Haydi Hakan. Haydi Forlan. Şöyle Nwaneri'yi atabilir miyiz? Attık. Haydi Nwaneri. Şöyle deparı bastık. Forlan'ı gördük. Forlan, Forlan, Forlan. Şöyle bir plase ve golü. Plase'de de arkadaşlar şuta bastığımızda aşağı doğru çekiyoruz. Öyle şut atıyoruz bu arada. Bilginiz olsun. Bu arada sonunda golü bulduk. seksen üçüncü dakikaymış. Yani boşu boşuna uzatmalara götürecektik maçı. Hadi Bastoni. Attık pası. Nwaneri. Şöyle bir depar. Depar atarken de arkadaşlar şöyle sprint ve beceri yazıyor. Onu aşağı doğru çekeceğiz. Şöyle plaseyi aşağı doğru çektim gördüğünüz gibi ve golü attık. Ya bu şekilde arkadaşlar plasede. Fake shot da var. Fake shot'ı da göstereceğim. İnşallah zaman yeterse bu arada. Şöyle alabilirsek topu. Aldık. Arkadaşlar şu şekilde fake shot'ta şuta böyle sağ, sola kaydırıyorsunuz şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle şutu sola kaydırıyorsunuz ve böyle yapıyor. Haydi Hakan, ah be. Ve arkadaşlar maçımız da bitti. Hadi abi bol şans dileyin. Şöyle ödüllerimize bakalım. Evet hocam. Ah be. Burada da beş M kasmış olduk. Neyse arkadaşlar sağlık olsun. Dediğim gibi arkadaşlar bu moddan size hangi oyuncu çıkıyorsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.